Hepinize merhaba arkadaşlar. Yusuf arkadaşlar. Bugün arkadaşlar gördüğünüz üzere Minecraft oynuyoruz. Yani Minecraft oynuyoruz dedim arkadaşlar. Bu benim sunucum. Kendime bir sunucu açtım da niye eğilemediğimi anlamadım. Heh, tamam. Kendime bir sunucu açtım arkadaşlar. Ee, Elitra'yımı aldım gördüğünüz üzere. Tabii de sunucuya gelen kişilere bir buçuk stek elmas karşılığı Elitray veriyorum. Çünkü yani Elitray bir tane aldığımız için. O yüzden. Şimdi hızlı bir şekilde bir aşağı ineyim ben. Şimdi size sunucuyu tanıtayım. Daha zaten bugün açtım. Bugün açtım. beş kişi geldi sunucuya bugün. Gördüğünüz gibi burada mob farmımız var. Çalışıyor bu arada öyle. Yani yakınında iki üç dakika şu şekilde A F K bırakın. Ya da işte yukarı çıkıp A F K bırakın. Zaten buraya birikiyorlar. Burada gördüğünüz üzere büyü kitabı farmımız var. Yani burada balık yazdığına bakmayın. Burada gidiyorsunuz oltayla. Oltanızda şu deniz şansı büyüsü olmalı arkadaşlar. O deniz şansı büyüsüyle gidiyorsunuz, atıyorsunuz. Gördüğünüzde zaten bir sürü büyü çıkıyor. Bir dakika, burada yok büyü. Burada var gördüğünüz üzere de ben o büyüyü kullanmıyorum. Delme büyüsü. Ee, e, daha ne diyecektim ya. Ama unuttum. Bu arada ben Tik tok hesabım var. Sadece Yusuf M C. Yani sadece Yusuf M C yazın. Zaten çıkarım ilk başta. Şu an sunucuda bir kişi var. O da Yakup diye bir arkadaşımız. Gördüğünüzde bura benim evimin alt odası. Burada büyülerim var. Gittim kendim yaptım büyüleri. Sonra burada normal yattığım yerler var gördüğünüzde böyle. Bu arada eğer modları isterseniz veririm. Ama yok. Tik tok hesabımdan bakabilirsiniz arkadaşlar modlara. Ee, yani modlar Tik tok hesabımda paylaştım. Bu arada TikTok'a paylaştığım videoları da beğenin arkadaşlar. Bu gördüğünüzde Muhammed diye bir arkadaşımızın evi. Şu evini gezelim. Değişik bir evi var. Neyse, güzele benziyor. Bu da e, Yakup'un evi. Girişi burada. Mantıklı. İyi bir eve benziyor. Güzel. Bugün oynuyor. Bugün açtım. Zaten belli olur. yirmi sekiz gün oynandı çünkü daha. Bir uçalım. Bugün aklımda farmlar var. E, tabi izleyerek yap. Evet beyler, devam ediyoruz. Ya demir farmı galiba şu şekilde yapılıyordu. Ama video deneyeceğim. Kendim mi deneyeceğim yapmayı. Zorlanırsam tabii ki de YouTube Dede'den yardım al- ama köy yok.
Buranın koordinatı kaç? yedi yüz on iki. Gideceğiz aga buradan. Köy bulmam lazım. Koordinatımız yedi yüz on iki. Hiç sıkıntı yok. Evet, devam. Bu arada havada bir yemek gömelim. Ben kafam aşağı niye gidiyorum? Ya bir köy bulsam. Dikkat edelim, ölmeyelim çünkü buraları hiç gelmişliğim yok. Hayır, boğuk var, boğuk var. Hı. Bir dakika. Uç lan uç. Burada inşallah bir köy vardır ya. Ya köy isteme sebebim de var. Ya köy olsun yeter. Böyle demircisi falan olmasın. Ama internet çekmiyor. Neden ya? E ben şu anlık sunucu Aternos'tan yaptım. Ya normal şey yapacaktım. Ama olmadı. Denedim denedim yapamadım da. Köy yok gibi ya. Köy yok. Biz geri dönelim. Bugün o zaman ne yapabiliriz? Ee, bugün lan of, gidiyorduk. Bugün bir şey yapamayız ama yani size sunucuyu tanıtmış oldum. Siz de bir like atın. Evet. Bu, ben yapılışlarını isterseniz atarım. Bir geç bir yatayım diyeceğim. Şey var bizde. Yusuf beni kendine çek. Habire bir yerlere gidiyor. Ta uzak bir yerlere. Sonra bana diyor ki Yusuf beni yanına T P'le. Bugün de sunucuya girdiği zaman aynı şeyleri deyip duruyor. Lan bir şey yapıyorum orada. Mob farmını yapıyorum. Bir bakalım habire diyor ki Yusuf beni yanına T P'ler misin? Dedim ne yapacağım? Diyor ki oğlum ben kayboldum. Bir dakika. Şunları da öldürelim.
Neyse o öldü. Oo, burada ne arıyorsun lan it? Ne yapmaya çalışıyorsun? Gelme. Ya misafirler. Biliyorum misafirlik güzeldir de gelmeyin. Bir dakika ben bir sabah yapayım da. Gebersinler. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım. Bu sunucuyu tanıtma videosuydu. Bu arada TikTok hesabımı açıklamaya bırakacağım. Gidin takip edin, videolarımı da beğenin. Modlarım zaten orada var. Evet, görüşürüz.